Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hesaplaşmada en kötü beş olan karakteri oynayacağız. Fakat bu benim fikrim. Hesaplaşmada kötü olan beş karakter mesela Brawl Ball'da çok iyi olabilir. Ama bugünkü video konusu tek hesaplaşmada, sadece hesaplaşmada. Böyle tarz videoları daha fazlasını istiyorsanız like bırakmayı unutmayın ve hemen videoya geçelim. Şu an zaten elimde Tick var. Hesaplaşmada ilk beşe giren en kötü karakteri söyleyebilirim tek hesaplaşmada. Hemen hazırı verelim.
Three days later.
Ve evet arkadaşlar, ben yarım saat bir maç için bekleyemem, o yüzden yan hesaptan geçiyorum. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza girdik. Hemen solda bir tane Berry var ve oyuna gelen yeni özelliği de var onda, o yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Şöyle uzak tutalım adamı. Bize doğru geliyor. Ama biz ulti kasıyoruz ve farkında değil, o yüzden kafayı fırlatıyorum şuradan. Kill alabilecek miyiz? Ve aldık. Adamın kendi hatası. Bize full rushladı. Çünkü bizde özellik yok, onda var diye öyle oynadı. Ama <laughs> hayır olduğumuzu unuttu. Şimdi kafayı hemen fırlatmıyorum. Adam zaten geri kaçıyor. Aynen. Kafayı atsaydım. Zaten öldü bu arada. Benim tik mayınlara öldü. Buradan hemen iki tane yükü alalım. Güzel başladık. Ama arkadaşlar gerçekten Tick kötü karakter hesaplaşmada. Belki birazdan görürsünüz. Ee, aşağıda iki tane yük var. Ama onları almadan önce şu çalıları kontrol ediyoruz. Şimdi aksesuarı da basıyorum. Fazla hasar yememek için. Okey. beş yük olduk şimdi. Ve solda da bir tane daha yük var. Onu da alacağız hemen. altı bin canımız var şu an. Okey. Gayet güzel başladık. altı kişi daha var. Orada bir tane Leon var. Dur. Bu Lou'u alabilir miyiz? Aynen, Lou öldü ama Leon'da tek atan şey var. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Tek atan özellik. Ee, istediğin kadar canın olsun, o yine de tek atıyor sana. O yüzden çok O P bir şey. Ama Leon'u uzak tutabiliriz biz de. Ulti. Oh! Nereden geldi lan o? Doge'a bak abi. Hayır, dikkatli ol. Tekrar bak. O var ya, o altın bir şey. Neyi onun ismi Türkçesi? Biz Flemenkçe Spato diyoruz ona ama Türkçesini bilmiyorum. O tek atan şey çok O P ya. Tamam. Hyra versus Mandy. Tik'le birinci oluyoruz ya, inanamıyorum. Dodge. Dodge, Dodge. Güzel.
Bunu atıyorum. Tanklaması lazım benim biraz. Tanka ihtiyacım var. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Öleceksin. Öleceksin. Nice. G G. Tikle kazanmayı başardık arkadaşlar. Sırada Rico var. Kim ne derse desin. Bence Rico hesaplaşmada kötü karakter. Çok da duvar yok bu haritada. O yüzden hemen maça girelim. İkinci maçımız Rico. Hadi bakalım. Yine dikkatli olalım çünkü herkeste özellik var, bizde yok. Yani var da bu hesapta yok sadece. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Ee, burada Bibi var. Bibi çok hızlı. Şu yükü alıp kaçacağım ya. Dur şunu da alayım bari. <laughs> Güzel. Tamam. Eve sinirli oldu bayağı. Bizi peşimizi bırakmıyor. Adam canımı istiyor arkadaşlar. <laughs> Şöyle. Güzel. Üç yük olduk. Bunu da alsak adam çılgına döner bak. Yok, bu sefer alamadık. Ee, sol aşağıdaki Bibi çok saçma oynuyor ya. Herkesle takım ola ola dönüyor sadece. Başka hiçbir şey yapmıyor. Baksana. Sana bir ulti çakalım yüzüne. Hop. Güzel ulti. Bütün mermiler değdi de. Hadi siz de vurun. Hep, hepiniz vurun. Güzel. Güzel ulti. Burada kim var? Ee, evet. Öldük. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şeyim yoktu orada. Hemen üçüncü karaktere geçelim arkadaşlar. Üçüncü en kötü olan karakter mister P. Bu arada özellik ne ki? Oha, bana özellik geldi. Benim mister P birinci seviye bu arada. Zaten gördüğünüz gibi. Oha. Yerde şey bırakıyor. Bubble. Çok güzel gözüküyor. Neyse, dikkatli olalım. Birinci seviyeyiz zaten. Ee, fazla hasar vermiyoruz. Canımız daha az, o yüzden ekstra dikkatli oynamamız lazım. Buradan bir tane ulti atıyorum. Güzel. Charlie ölecek. Nice. Charlie öldü. Sağda biri vardı. Colt. Okey. Benim ultimi kıracaklar birazdan. Ama yeni ultim var. Hazır. Hazırda. Colt oradan ölecek. Nice. Şu yeni gelen özellik çok güzel. mister P'ye yakıştı bayağı. Ultimin yanında duracağım. Save oynayacağım. Birinci seviye izlediğimiz... Oha, showdown oldu. Tamam. Teke tek. Kime karşı oynuyoruz? Ash. O beş yük bir de. Hemen yeni ulti atıyorum. İhtiyacım var şu an. Baskı kurmam lazım. Canı dolmasın. Alır mıyız? Aldık. Let's go. Dördüncü en kötü olan karakter bence Mandy. Kim ne derse desin. Mandy ile yani fazla bir şey yapamazsın çünkü yanına biri yaklaşırsa bu aksesuarla ne yapacaksın? Canın az zaten. Kit üstüne atlarsa zaten öldün. O yüzden fazla iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama Mandy ile e, mesafen yani çok uzaktan vurabiliyorsun. O çok güzel bir şey. Orada bir tane mister P var.
Miko'ya ne oluyor? Dur. Alabilir miyiz? Aynen. Çünkü özellik var. Bu hesapta yeni özellikler geldi Mandy'ye ve mister P'ye. Bana hiç sormayın nasıl oldu. Ben hiç bilmiyorum. Ben sandım ki hiç özelliklerim yok. Ama varmış Mandy'de ve mister P'de. Orada biri pusuyor Lola, okey. Üç tane aksesuarımız hala duruyor ama buradan kaçalım biraz. Hmm, okey. Bir saniye düşünüyorum. Buradan ne yapalım? Şöyle orayı kırıp oraya ulti atsak Lola öldü de canımız çok az şu an. Altta iki kişi var. Tamam, üstte kimse olmadığına göre bu yükleri alabilirim. Safe'ce. Sadece üstte mister P'nin ultisi var. Dur, onu hemen alalım. O bizi sıkıştırabilir birazdan. Neredeymiş? Orada. Hemen kıralım onu. Tamam. Bizi rahatsız etmesin. Üstten bir şey gelmesin. Belki canımız birazdan azdır ve mister P kafası sürekli bize gelirse sıkıntı olur. Orada bir tane neydi ismi? Gaz. Gaz var, okey. Gaz'ın canı çok az. Okey. Değdi mi? Değdi. Oo, aldık. Bitti. <laughs> G G arkadaşlar. Ve hemen son karaktere geçelim o zaman. Yanımızda usta var. Hemen keselim. Şimdi. Kutuyu vermeyeceğim. Kutu benim lan. Fake atacağım, bak bak izleyin. Selamın aleyk. Oo, kaçtı. Onun da aksesuarı var tabi. Tamam. O biraz daha avantajlı. Çünkü hem özelliği var hem max var. Daha ne istiyorsun? Üstüne atlayacağım ama aksesuar basacak. Ben de basacağım. Ulan canı çok az. Nasıl biz yük aldık bu arada? Orada niye yük verdi bana? Lan Mortis neden ben? Neden? <laughs> Helal bul. Adamsın. Adamsın bul da beni sal hocam. Beni sal. Beni sal hocam. Gel sen buraya. Sen de bir ölmedin ya usta. Oğlum adam yük bize <laughs> bize yük bırakıyor. <laughs> Ben hiçbir şey anlamadım. Biri bana anlatsın. Neden yük bırakılıyor bana? Ben o Max'i kesmek istiyorum ya. Aa, öldü. Tamam, bu yükü alalım o zaman. Aga biraz kötü atladık ama kill'i alabildik. Süper. dört yük oldu. O, o ustayla savaş çok güzeldi bu arada. Sarıyordu. Ulan Max. <laughs> Ama neden yük bırakılıyor ben anlamadım ya. <laughs> Çok komik duruyor. Bedava yük olduk. Şimdi Buster'ı zor keseriz.
Bence bunlar savaşsın, ben son anda gireyim. Tek kazanmamın yolu bu. Tek kazanmamın yolu bu çünkü Bull ve Buster'ı kesmek çok zor olacak. Hayır ya, bizim peşimizde, bizi istiyor. Lan savaşın. Ben birinci olamam böyle. Sizin savaşmanız lazım. Fight! Hadi go. Başlayın. Fight. Fight. Buster versus. Bull. Lan fight fight. Beni boş verin. Beni salın. Beni salın. Beni salın. Sal beni sal. Ya adamlar beni istiyor ya. Beni istiyor. İnşallah Bull ikinci olur salak. Beni taktı. Oh. Ne oldu, ikinci oldun salak. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like bırakmayı unutmayın. Yeni videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.